Kevkeb mevzusu. Bakın şu Zühre yani Venüs, bu da Müşteri, Jüpiter gezegeni. Bu da bir göktaşı ve yıldızlar. Şimdi eskiden bunların hepsine yıldız deniliyordu. Buna da, buna da, buna da, bunlara da. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de ise iki tane kelime var yıldız anlamına gelen. Bir tanesi necm kelimesi. O belli ki yıldızlar. Çünkü onlarla yollarda bulunurlar diyor. Sabit yıldızlar var falan. O yıldızlarla yol bulunuyor. Yani necm bu e, bildiğimiz yıldızlar olmuş oluyor. Bir de kevkeb, çoğu kevakip diye bir kelime var. Bu da genelde yıldız diye çevriliyor meallerde falan. Ama gördüğümüz bir farkı var. O işte bunları belirtiyor. Bu kelime. Şimdi bunu açıklayacağız. Çeşitli örneklerle. En'am yetmiş altıncı ayette Hazreti İbrahim işte babasından uzaklaşıyor. Sonra gece onun üstünü örtünce diyor, Ra'a kevkeben, bir, yani işte bakın burada yıldız diyor, bakın bir kevkeb gördü. Şimdi dedi ki bakın bu Rabbindir. Bakın ne zaman ki battı, ben batanları sevmem dedi. Bakın batıyor, ondan sonra ay doğacak, bu sefer ay Rabbim diyecek. Yani ay doğmadan önce batıyor, kısa zamanda hemen batıyor. Öyle bir yıldız ne olabilir? Kısa zamanda hemen batıyor. Bakın Merkür ve Venüs, bunlar güneşe çok yakın oldukları için güneş batınca bir görünüyor. Bir de çok parlak yıldızlar yani. İbrahim Aleyhisselam bir yıldız gördü dendiği zaman yani bir parlak bir yıldız falan bulunması lazım. Yani işte onlar gökyüzündeki zaten en parlak nesne yani bu Venüs. Aydan sonra büyük ihtimal yani bunu görüyor. Ve bunların bir özelliği de güneşten hemen sonra bunların da batması. Bir görünüyorlar hemen batıyorlar sonra. İşte ayette geçen şey buna tam uygun.
Dikkat edilirse ondan sonra ay görecek. E burada kevkeb kelimesi geçiyor. Bakın burada yani necm kelimesi geçmiyor. Bunu yani bu gezegen olarak o zaman belirtmiş oluyor. Şimdi bir diğer konuda göğün yıldızlarla süslenmesi ve korunması. Şimdi bakın inna zeyyena sema dünya en yakın göğü diyor. Kevkepler e, zinetiyle süsledik. Ve onu her inatçı şeytandan koruduk. Bu kim ayetlerde lambalar diye geçiyor. Mesela bir süsledik ve koruduk diye. Şimdi bu konuyu aydınlatan bir e, hadis var. Hadiste diyor ya, bir yıldız kaydı, yani göktaşı kayması vardı ya. Ondan sonra siz cariyede bunun gibi yıldız atılmasına derdiniz. Dediler ki büyük bir adam doğdu da öldü derdik. O bir adam doğmasının ölmesine atılmaz. Lakin işte melekler yukarıdan aşağı kadar işte tesbih ediyorlar. Allah'ın emri geliyor. Sonra yine yukarıdan aşağı kadar ne dedi diye soruyor, geliyor. Nihayet dünya seması eline ulaşır diyor. Cinler gizlice kulak verir ve bu haberleri dostlarına iletirler. İşte bu esnada taşlanırlar. Yani o da yıldız kaymıştı ya. İşte o odur diyor. Yani şu hadise. Ve bunu belirten bir ayet daha var. Mesela İnfitar Suresinde o kıyamet sahnelerinden bahsederken ve izer kevâkibun tezeret, yani yıldızlar saçıldığında, kevkepler saçıldığında demektir bu. Deseme unfetarat diye başlıyor. Gök yarıldığında, şimdi o gök yarıldığındaki de atmosfer olarak düşünürsek, atmosfer göktaşlarından e, koruyordu ya dünyaya. Göktaşlarını çünkü eritiyor. Bu göktaşlar alev aldığı zaman o şeytanları taşlama oluyor ama bir taraftan da erimiş oluyorlar yani. Dünya da onlardan korunmuş oluyor.
Ama gök yarıldığı zaman, çünkü güneş büyüyünce atmosfer de eriyecek. O zaman gök taşları dünyaya yağmaya başlayacak. İşte zaten bundan sonraki ayette de diyor ki bakın. Ve izâ bi'arı füccirat, denizler fışkırtıldığında. Yani gök taşları yağdığı denizlerden hani düşünelim sahneyi yani fışkırtılır. Peş peşe sahneler yani birbirine ne gösteriyor yani. Bu ayetlerde. Bir de yani yıldızlar için ve izâ nücûmu tumiset diye. Ve izâ nücûmu kederet, yani ışıkları bulanıklaştığında, ışıklar söndü diyor. Ve izâ kevâkibü teserat diyor. Yani saçıldığında diyor. E burada bir fark var. O fark da zaten onların göktaşı anlamına gelebileceğini gösteriyor. Ama gezegen anlamına da geliyor. Yani nasıl oluyor bu? E, yıldız harici parlayan nesneler diyebiliriz yani buna işte o zaman. Bu göktaşlarını da içeriyor, gezegenleri de içermiş oluyor hocam. Şimdi son olarak şu konuya gelelim. Kevkebin yani yıldız harici cisimler olduğu, parlayan nesneler olduğunu görmüştük. Şimdi bir ayette, Yusuf suresindeki ayette, kevkeplerle ilgili bir sayı verilen bir ayet var. Şimdi bir Yusuf Aleyhisselam rüyası. Ama enteresan bir ayet bu. E, çünkü bakın, olan şeylerden de bahsediyor. Mesela güneş, ay, bunlar olan şeyler. Bir rüya ama bunlar da bir taraftan da olan şeyler. Bir de kevkep bu kadar ince bir kelimeydi. Burada geçiyor. O zaman yani bunun kainatta bir şey işaret mi ihtimali de artıyor yani. Bir de kevkeplerle ilgili sayı verilen tek ayet yani o Kur'an'da. Başka bir ayet yok. Ve bir üçüncüsü, orada önce gördüm diyor. Bunları gördüm. Sonra onları bana secde ederken gördüm. Yani sanki bunlar gerçek bir varlık olduğunu da belirtiliyor bu şekilde. Bakın, Ra'aytu ahada aşara kevkeben ve şemse ve kamera ra'aytuhum li sacid. Ondan sonra onları bana secde ederken gördüm diyor. Önce gördüm diyor sadece. Şimdi bakın yani gelelim güneş sisteminde bu tutuyorum, bir şeye denk geliyor mu konusuna. Çünkü gelmiyorsa bu zaten Konuşmaya gerek olmaz. Ama bakın güneş sisteminde gezegen uyduların büyüklük sıralaması vardır. Müşteri işte bu Zuhal diye böyle, yani Jüpiter, Satürn diye gidiyor. Ve bakın gezegen ve uydular. İşte bunların e, kimisi Jüpiter'in uydusu, kimisi işte Satürn'ün uydusu falan. Ay da şurada bakın sıralamada. Bu bir yani büyüklük sıralaması böyle devam ediyor. Bunlar aydan küçük olanlar. Şimdi bakın aydan büyük olanlar. Tabii gezegenler de dahil, uydular da dahil. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane. Yani on bir tane bir de ayette ne demiştik? Güneş, Satürn en büyükleri, ay. Ve on bir yıldız demiş. on bir kevkeb demişti. Bunlar da kevkeb zaten statüsüne giriyor ayetlere göre. İşte kevkeb statüsünde de on bir tane şey var. Güneş sisteminde. Kesin var. Şimdi bu önemli bir konu bizce. Çünkü yani kevkebin statüsü ne uygun ya. Sadece gezegen değil bakın. Nesneler, yani yıldız dışındaki parlayan nesneler.